Herkese merhaba. Mukadder hastane yatağında hareketsiz uzanıyordu. Odanın içini dolduran makinelerin tekdüze sesi kulaklarında yankılanıyor, zamanı neredeyse durduruyordu. Yarı baygın haldeydi ama zihni son derece açıktı. Çünkü yaşadıklarının bir kaza olmadığını, bilinçli alınmış bir kararın sonucu olduğunu iliklerine kadar hissediyordu. Kapı sessizce aralandı. Hemşire başını kaldırdığında karşısında Metin'i gördü. Elinde bir dosya vardı. Yüzündeki ifade, her adımı önceden hesaplamış insanların taşıdığı o soğuk, mesafeli sakinliği yansıtıyordu. Hasta ailesi tarafından taburcu ediliyor dedi.
Sesi sakindi.
Evraklar eksiksizdi. Sistem itiraz etmedi. Mukadder tekerlekli sandalyeye alındı. Sanki bir insan değil de sıradan bir belgeymiş gibi hastaneden çıkarıldı. Işıklar geride kaldı. Kapılar kapandı. Ve kimse o binadan yalnızca bir kadının değil, bir dönemin de çıkarıldığını fark etmedi. Aynı dakikalarda Hançer hastane koridoruna girdi. Elinde çiçek yoktu ama içinde büyüyen bir şüphe vardı. Mukadder'in odasına ulaştığında yatak boştu. Makineler kapalıydı. Bir an durdu. Ardından gözlerinde tehlikeli bir kararlılık belirdi. Bu hasta nerede, diye sertçe sordu. Hemşire dosyaya baktı, çekinerek konuştu. Ailesinden biri aldı. Hançer dosyayı hemşirenin elinden çekip aldı. Metin'in adını gördüğü an bunun bir alınma değil, düpedüz bir koparma olduğunu anladı. Hiç vakit kaybetmeden Cihan'ı aradı. Metin annemi hastaneden aldı, dedi. Cihan olduğu yerde sarsıldı. Yıllardır bastırdığı duygular bir anda yüzeye çıktı. Annesi için, geçmiş için, Metin'in yarattığı karanlık için. Hançer'in yanına geldiğinde uzun konuşmalar olmadı. Bu artık bir aile meselesi değil, dedi Hançer. Bu bir tehdide dönüştü. Cihan'ın cevabı netti. Tehdit aileden geliyorsa, bozulması gereken ilk şey sessizliktir. İkisi de biliyordu. Bu kez geri adım atarlarsa bedeli çok ağır olacaktı. Metin, Mukadder'i ne tamamen ıssız ne de yaşayan bir yere, yıllardır kapalı duran eski bir aile mekanına getirmişti. Parmaklık yoktu ama insanın nefesini daraltan bir sessizlik vardı. Mukadder bir odaya yatırıldı. Yaraları sarıldı, su verildi. Ama özgürlüğü elinden alınmıştı. Metin karşısına oturdu. Bazen konuştu, bazen sustu. Hep her şeyi aile için yaptığını söyledin, dedi sakince. Bugün sana ailenin bedelini göstereceğim. Mukadder cevap vermek istedi ama kelimeler boğazında düğümlendi. Burada ne bağırabiliyor ne de hükmedebiliyordu. Gücü artık sadece isminde kalmıştı. Hançer hastane kameraların, eski araçları, Metin'in iz bıraktığı her noktayı birleştirirken ilk kez yalnızca tepki veren değil, yolu kesen taraf oldu. Cihan yanındaydı ama bu kez öfkeyle değil, soğukkanlı bir kararlılıkla hareket ediyordu. Bugün onu durdurmazsak, dedi. Yarın bunu herkese yapar. Hançer uyardı. Gerçek ortaya çıkarsa bu aile ya kurtulur ya da tamamen dağılır. Cihan tereddüt etmedi. Dağılmaktan korkup gerçeği gömmek asıl suçtur.
Gece çöktüğünde o yere ulaştılar. Kapı açıktı. Sanki özellikle bekleniyorlardı. İçeri girdiklerinde Mukadder'in zayıf ama canlı sesi duyuldu. Yaşıyordu ama artık aynı kadın değildi. Cihan bir an duraksadı. Hançer ise tereddüt etmeden ilerledi. Metin ayakta duruyordu. "Geldiniz," dedi sakin bir ifadeyle. "İyi oldu. Artık karar herkesin önünde verilecek." "Bu kararı tek başına veremezsin," diye sert çıktı Hançer. Metin gülümsedi. "Ben hiç tek başıma vermedim. Hep aile adına verdim." O gece ne bir çığlıkla ne de bir kavgayla sona erdi. Yıllardır bastırılmış bir gerçekle bitti. Mukadder geri getirildi ama artık sadece bir anne değil, bir tanıktı. Cihan için bu, annesinin dönüşünden çok kendi korkusuyla yüzleşmeydi. Hançer ise biliyordu. Bu hikaye burada bitmeyecekti. Çünkü sessizlikte açılan yaralar her zaman daha derin olurdu. Ve Develioğlu ailesinde sessizlik artık sonsuza kadar bozulmuştu. Ertesi sabah güneş eski Develioğlu konağının taş duvarlarına vuruyordu. Ama içeride hala geceden kalma bir ağırlık vardı. Metin, Mukadder'i güvenli bir odaya yerleştirmiş, dışarıdan gelen her sesi dikkatle dinliyordu. Bir gölge gibi dolaşıyordu. Cihan ve Hançer konağa vardığında gözlerinde yılların biriktirdiği öfke ve çaresizlik vardı. "Bugün burada ne yapmayı planlıyorsun?" diye sordu Hançer. Metin'in sesi sakin ama kesindi. "Bugün sadece gerçekler ortaya çıkacak. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Ama bu aile eski düzenine de geri dönemeyecek." Cihan öfkeyle bir adım öne çıktı. "Annemin kaderini burada kendi kararına bırakmakla ne kazanmayı düşünüyorsun? Bu bir ceza mı, intikam mı, yoksa gerçek mi?" Metin başını kaldırdı. Gözlerinde hem hüzün hem de soğukkanlı bir kararlılık vardı. "Bu bir ders değil," dedi. "Bu bir uyanış. Mukadder yıllarca korku üzerine bir düzen kurdu. Şimdi kendi düzeniyle yüzleşme zamanı." Tam o anda odadan gelen titreşik bir ses, yıllardır bastırılmış korku ve çaresizlikle birleşti. Hançer araya girdi. "Bu aile için bir yıkım değil belki ama senin için büyük bir sınav, Metin." Cihan sessizce odanın köşesinde duruyor, Metin'in her hareketini, Mukadder'in her tepkisini zihnine kazıyordu. Çünkü artık bu savaş yalnızca fiziksel değil, psikolojikti de. Metin bir adım attı. "Bugün herkes gerçeklerle yüzleşecek. Gizlenen sırlar açığa çıkmazsa bu ev artık kimse için güvenli olmayacak." Mukadder'in gözlerinde korku ve öfke aynı anda parladı. Hançer, Cihan'a fısıldadı. "Dikkat et. Bu gece olan her şey her şeyi değiştirecek. Eski bağlar kopacak." Ve tam o anda konağın arka odasından gelen bir ses herkesin kanını dondurdu. Birinin dışarıdan içeri girdiği belliydi. Adımlar hızlandı, sessizlik parçalandı. Metin gülümseyerek öne çıktı. "Demek gerçek tanıklarımız da geliyor. Hazır olun. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak."
Mukadder donup kalmıştı. Cihan titreyen ellerini sıktı. Hançer her an hamle yapmaya hazırdı. Ve izleyiciye kalan tek şey, bu evde güç, korku ve kararlılığın birbirine dolandığı büyük bir savaşın başladığıydı. Sessizlik çoktan bozulmuştu. Yıllardır saklanan sırlar birer birer gün yüzüne çıkmaya hazırlanıyor. Herkes kendi sınırlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyordu. Tam bu anda, dışarıdan gelen ağır adım sesleriyle sahne kesildi. Konağın eski merdivenlerinde yankılanan bu ses, içerideki herkesi nefessiz bıraktı. İzleyici ekrana kilitlendi. Kim geliyordu? Neden şimdi? Ve bu gece Develioğlu ailesinin hangi karanlık sırrı açığa çıkacaktı? Metin, Mukadder ve Hançer odadayken Cihan kapının önünde durdu, nefesini tuttu. Çünkü gelen kişi sıradan bir misafir değildi. Yıllardır gizlenen gerçeklerin ve aile içindeki güç oyunlarının canlı kanıtıydı. Kapı yavaşça açıldı. İçeri düşen gölgeyle birlikte herkesin bakışları tek noktada toplandı. Metin bir adım öne çıktı. Mukadder gözlerini kısarak geleni tanımaya çalıştı. Hançer sert bir sesle araya girdi. Kim olduğunu söyle. Neden buradasın? Gölge bir an sessiz kaldı. Ardından odayı titreten ağır bir ses duyuldu. Yıllardır her şeyi izledim. Artık kimse beni susturamayacak. Sözler odada bir şok etkisi yarattı. Mukadder titredi. Cihan irkildi. Hançer geri adım atmadı ama gözlerindeki korku saklanamadı. Metin ise sessizdi. Her detayı zihninde tartıyor, planını yeniden şekillendiriyordu. Mukadder'in gözlerindeki güç yerini korkuya bıraktı. Çünkü Metin artık sadece fiziksel değil, stratejik olarak da kontrolü ele almıştı. Hançer, Cihan'a fısıldadı. Bu gece işler kontrolden çıkacak. Ama her şey netleşecek. Cihan başını salladı. Artık kimse kaçamazdı. Konağın içindeki hava değişti. Sessizlik yerini hızlanan nefeslere bıraktı. Bastırılmış duygular patlamaya hazır bir volkan gibi bekliyordu. Metin, Mukadder'in gözlerinin içine bakarak konuştu. Artık susmak yetmez. Gerçeği herkesin yüzüne bakarak söyleme zamanı. Mukadder'in kontrolü tamamen çözüldü. Ertesi gece, konağın içinde yalnızca mum ışıkları titriyordu. Metin sessiz adımlarla Mukadder'in odasına ilerlerken Hançer ve Cihan koridorun gölgesinde bekliyordu. Tek bir yanlış adım tüm aileyi geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükleyebilirdi. Mukadder yatağında oturuyordu. Güç ile korku arasında sıkışmıştı. Metin sakin ama keskin bir tonla konuştu. Yıllardır gizlenen her şey bu gece ortaya çıkacak. Korkuyla hükmettiğin dönem bitti. Mukadder cevap veremedi. Çünkü Metin artık yalnızca konuşmuyor, geçmişi ve geleceği kontrol ediyordu. Tam o anda arka odadan bir gölge daha çıktı. Sessizlik bir kez daha paramparça oldu. Mukadder öfkeyle bağırdı. Sen bunu nasıl yaparsın? Metin yalnızca gülümsedi. Yıllardır susturulan gerçekler için zaman geldi.
Mukadder'in telefonu titredi.
Ekranda tek bir mesaj vardı. Bitti sandın. Asıl oyun şimdi başlıyor.
O an herkes dondu.
Çünkü artık sadece aile içi değil, dışarıdan gelen bir güç de bu oyuna dahil olmuştu. Gece yarısı, Metin masanın üzerine eski belgeleri serdi. Fotoğraflar, mektuplar, gizli kayıtlar. Kaçış kalmamıştı. Mukadder'in dudakları aralandı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Tam o sırada arka kapı hızla açıldı. Dışarıdan gelen kişi elindeki dosyayı masaya bıraktı. Sandığından çok daha fazlası var. Dosya açıldığında ortaya çıkan isim, tüm dengeleri altüst etti. Mukadder'in yüzü bembeyaz kesildi. Metin belgeleri incelerken gözleri parladı. Demek her şey bu yüzden kusursuz yürütüldü.
Işıklar aniden söndü.
Gölge kayboldu. Mukadder panik içinde bağırdı. Hayır, bu olamaz. Metin karanlığın içinde net bir sesle konuştu. Artık kimseye güven yok. Sadece gerçekler var. Sabahın ilk ışıkları konağın taş duvarlarına vururken, içeride hala gecenin yankısı vardı. Metin Mukadder'in karşısında durdu. Yılların korku düzeni çökmüş, hesaplaşma başlamıştı. Bu gece Develioğlu ailesi ya tamamen yıkılacak ya da gerçeklerle yeniden doğacaktı.